Ta ki şike davasından bu yana çok farklı şeyler yaşadım. Hem bireysel hem Sayın Başbakanımızla konuşmalarımızda. Tabii dershaneler noktası benim futboldan sonra en iyi bildiğim, en iyi tanıdığım arkadaşlarımın olduğu, 20 senedir içinde olduğum ve bununla da ilgili birçok kere ifade etmeye çalıştığım görüşlerin değer bulmamasıyla alakalı bir finale doğru götürdü beni.
Hatta Mehmet Ali Şahin bu konuda bir emirle geldi, bir emirle gitti diye de açıklaması oldu.
Valla şöyle söyleyeyim, yani Allah'ın izniyle geldik.
İstifa mektubunu siz mi yazdınız?
Ben yazdım. Ama ben 4,5 sayfa yazdım.
Ha, onu al.
Şu gün önümde olan bu 1,5 sayfa değildi.
Ha, bu tamamı değil mi?
Değil. Neden?
Neden tamamını yayınlamadınız?
Onu da izah edeceğim. Hatta eşimin, ben devamlı yazıp yazıp eşime okuduğum bir evdeyim, hastayım. Ve tabii çok duygusal bir metin haline dönüştü. Yani amacını çok farklı yerlere götürebilirdi. Onu daha ileriki bölümlere bırakmak için, bunları söylemek için o metnin içine yazmadım.
Hı hı.
Bugün bu programa çıkma amacım da bu. Yani şu anda benim bu istifa kararımla aynı fikirde olan birçok arkadaşım var.
Öyle mi?
Bunu çok net söyleyebilirim.
Milletvekilleri içerisinde.
Tabii tabii. Milletvekili, bakanlarımız, beni arayanlar, o benim Twitter'da, sosyal alemde paylaştığım her şeye sonuna kadar katıldığını söyleyen, arayan ama işte bir şekilde böyle olacak duygusunu da kendine kabul ettirmeye çalışan, bilmiyorum.
Bunlar düşüncelerini ifade edemiyorlar mı parti içerisinde?
İstişare etmem gerektiğinde birkaç kere Hoca Efendi'yi aradım. Çünkü referandumdaki katkısını yani birkaç kere ayrılmak istiyorum.
Ha, siz partiden ayrılmak istediğin
Hakan, tabii tabii. Aynen şöyle. Yukarıda Allah var. Aynen şöyle ifadesi. Hakan Bey, biz çok değer verdiğimiz, aynı hasletleri paylaştığımız insanların yanında olalım. Aynen ifadesi bu. Şimdi bunu işte 2 sene önce bu az evvel anlattığım yaşadım.
bu ne zaman gerçekleşti sizin bu Hoca Efendi? 2 sene bu olaydan sonra siz Hoca Efendi'yi telefonla
2 sene içerisinde yani 2-3 defa. Yok, bir kere gittim, 2 kere telefonla aradım tabii.
ziyaret ettiniz. Ha, orada siz istifa etmek...
Kendisinin, hatta benim dikkat edin tweetlerimde şu vardır. Her zaman dua ettiğini gördüğüm, duadan başka bir şey yapmadığını ve bizim o duygusal tavırlarımıza bile böyle reaksiyon gösteren bir adam. Şimdi burada ben nasıl tavır takınabilirim? Size her şeyle her şeyini açmış, devletten bir kuruş almamış.
Hı hı.
Eğitime, dershaneye, işte hayırseverlik anlamında. Ya bugün hayırsever denenlere bakın Allah aşkına.
Evet, sarrafla alakalı.
Ortaya çıkan tablolar doğru veya yanlış.
Hı hı.
Siz doğru veya yanlış bir tabloya hayır diyorsunuz.
Hı hı.
Hayır, böyle bir şey var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Onun için ne kadar isabetli karar verdiğimi bugün görüyorum. Çok net fikre sahip oldu.
Hı hı.
Ortaya başka şeyler çıkıp içeri doldurulmak istenebilir mi? Evet, istenebilir. Bunları gördükten sonra aklıma o geliyor. Ne gelebilir? Başka ne?
Hizmet hareketiyle alakalı bu tür...
Tabii.
Evet.
Tabii ki gelebilir. Çünkü yani geçmişte neler söylediği, çünkü hafızamız bizim şey, partinin ileri gelenleri, Sayın Başbakanımızın danışmanının söylediği çok önemli bir şey. Yani kumpas kuruldu orduya, işte bilmem ne.
Ne demişti? Ha, o mesele.
Onların geçmiş dönemde söylediklerine bir bakmak lazım. İnsanlar bunları kaçırmasın.
Hı hı.
Bakın, işinize geldiği dönemde böyle, işinize gelmediği zaman da böyle. Bunlar bu milletin kaldırabileceği şeyler değil.